Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun bir süredir beklenen GTA San Andreas serisine başlıyoruz. Biliyorsunuz ki zaten GTA San Andreas serisine başlayacağımı söylemiştim. Dün çünkü Shadow Fight için sonunu getirdik. Finalini verdik. Yani final derken hani final vermek zorunda kaldık. Yani hani seriyi yarıda kesmek zorunda kaldık. Çünkü arkadaşlar zaten bunu kaç kez söyledim. İzlenmeler gerçekten çok düşük. Yani hani beklediğimin çok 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 düşük bir şekilde izlenmeler geliyordu. Ben de dedim GTA San Andreas'ta ben bir yandan çekmek istiyorum zaten. Yani fırsat alıyorum GTA San Andreas'e. Yani özellikle zaten hani GTA San Andreas'e bir önce bir fırsat bulayım da çekeyim diye uğraştım. Ve arkadaşlar şu anda GTA San Andreas'ı çekiyoruz. GTA San Andreas serisi hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel, umarım eğlenceli, umarım az kafayı yiyeceğimiz ki bu hiçbir zaman olmayacak. Çünkü San Andreas'ta kafayı yiyeceğim. Yiyeceğimiz bir oyun olur. Daha doğrusu San Andreas'ta bilmiyorum. Ben GTA San Andreas'ın görevlerini yaparken Vice City'nin görevlerine nazaran çok daha kolay yapmıştım. Yani San Andreas'ın böyle birkaç görev çok zorluydu. Gerçi mobilde nasıl olacak onu da bilmiyorum ama bilgisayarda tabii kolay. Mobilde bana tüm görevler zor gelecek. O ayrı bir konu ama neyse arkadaşlar bakalım nasıl bir seri olacak. Güzel bir seri olması umuduyla. Şimdi bir de bu ayarları falan daha doğrusu bu değil de video ayarları falan hani çözünürlüğü falan yükseltmeye çalışıyorum bu aralar. Dosyaya manuel falan yükle diyor işte onu ya, şey yapmaya çalışıyorum. Yani bir videoyu ben arkadaşlar bunu biliyorsunuz bu arada yorumlara yazmanızı istiyorum. Dosyaya manuel at diyor. Bir mesela ben bu videoyu çektim ya. Kaydedici ki yani kaydettiğim şekilde ben bu videoyu direkt hani manuel şekilde yani o telefonun dediği şekilde atmak istiyorum. Çözünürlükten ödün vermemek istiyorum abi. Bunu nasıl yapacağım? Bunu yorumlarda söyleyin çünkü dosyalardan abi atıyorum mesela. Dosyalardan video YouTube'a atıyorum. Yine aynı şey oluyor. Yine aynı bok oluyor çok affedersiniz. Yani bir türlü 720p gibi gösteremiyorum. Sanki 480p'de çekilmiş gibi video gözüküyor. Neyse arkadaşlar. İnşallah onun çözümünü bulurum da yani kalitede ödün vermesem zaten benim ağzım çıkmayacak. Çünkü 720p normalde ben video çektiğimde gerçekten kaliteli gözüküyor. YouTube'a atınca bok oluyor video çok affedersiniz. Neyse. Start game diyelim arkadaşlar ve new game diyerek bu efsane seriye başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak yani. Bu seri zaten çoğunuz istiyordu ve hani özellikle de ben çok istiyordum yani. Sonuçta bir GTA fanı olarak. Evet, 1992 Liberty City Havalimanı'nda diyor. Evet, 5 yılın ardından East Coast. Tekrardan eve dönme zamanım gelmişti. Telefon çalar. Türkçe yamayla uğraşmadım arkadaşlar çünkü oyunu bildiğim için. Carl, ben Sweet. Ne haber Sweet? Kardeşim. Annemiz öldü be bro. Diyor arkadaşlar ve CJ maalesef üzücü bir şekilde taksiye bindi. Ve Allah'ın belası evet. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. San Andreas hikayesi bilmeyen yüksekte yoktur. Adi köpek Tenpenny şerefsizi bizi burada yakalıyor. Arabadan in.
Passenger. Stop. Otur. Ellerini havaya kaldır diyor. Ellerini daha doğrusu şey yap diyor. Yere çömel diyor köpek Tenpenny. Üstünü arayın diyor. Abi bak. Vallahi şunları şu Tenpenny'ye var ya şu seride gerçekten o kadar gıcık olmuştum ki tam bir şerefsiz ya. Hani böyle adamda böyle psikopat rahatlığı, psikopat ruh şeyi var böyle, anladınız mı hani? Evet, money diyor. Benim param diyor. Bu uyuşturucu parası diyor. He, endişelenme diyor. CJ Carl diyor. Evine hoş geldin Carl. Bizi özlemedin mi? Bu parayı ne yapacaktın falan diyor. Officer Tenpenny, hayır cehennemde değilim. Artık o cehennemden kurtuldum falan diyor. Arabaya bindirin dedi. Hayır ele adamım yavaş. O ne oldu orada, ışınlandı gibi bir şey oldu. Ay kafasını vurdu. Aa benim hatam. Yürü git lan. Seni Grizzly Bastard diyor. Meksikan diyor. Ay özür dilerim de. Burada kameraya bakar özür dilerim. Evet, bu Meksikalılardan özür diliyor. Ve arkadaşlar GTA San Andreas serüvenimiz bu şekilde başlıyor. Evet, bizi şu anda adi köpek de arabaya aldı, tamam mı? Carl ne yapıyorsun? Ailen nasıl? Annen için olanları duydum gibi sen. Evet, öyle. Shaking Carl. Liberty City'den şimdi döndün diyor. Ya da nasıl döndün? Liberty City'de yaşamak nasıl bir şey falan diyor herhalde. Bir şeyler söyle yine Carl bir şeyler reddediyor. Ne? Silahlar. Officer Pulaski. Burada bir silah var. Bu silahla bir dakika önce polis vurulmuş. Officer Pendlebury. Fine man. Aa, iyi çalışma. Hemen gel, uçaktan indiğin gibi. Daha uçaktan yeni indim diyor CJ daha doğrusu. Hayır, bu benim silahım değil. Onu kapa çeneni Carl falan diyor. O terbiyesiz Pulaski'de. Ve arkadaşlar bunlar aslında bir Pendlebury, adamın ismini tam hatırlamıyorum ama bir adam öldürüyorlar ta CJ daha uçaktan inmeden bir dakika önce ve suçu bunun üstüne yıkıyorlar ya. Silah sanki CJ'den çıkmış gibi gösteriyorlar ve buraya atma, hayır hayır, 58. sokak falan diyor herhalde. Ay görüşürüz falan diyor Officer Pendlebury bir şey diyor. Aa shit, here we go again. Evet. Dünyanın en rezaleti. Rolly Case Ballas mekanı. I Red Grove City 5 years. Evet, Grove City'ye gitmeye 5 yıl oldu. Ballas bokundan çıkmam lazım. Falan dedi. Ve arkadaşlar efsane serimiz bu diyeceğim de bu bir dakika parlaklığı biraz daha yükseltirsek. Oyun çok daha güzel ve akıcı gözükür. Şimdi abi biliyorsunuz arkadaşlar ayarlamaları maalesef ya 60 FPS gerçi videoda çok size etki olmuyor ama evet butonlarla oynayacağım bu arada arkadaşlar. Radarda diyor CJ'nin evine git diyor. Ulan ben şimdi şey hatırladım. Ben GTA San Andreas'ı bundan işte 6-7 yıl önce oynadım da. Tabi o zaman bilmiyorum bilgisayarda. O ilk kez yüklemişim. Benim San Andreas hikayem şöyle gerçekleşti arkadaşlar. Ben GTA 5 videosunu izlerken GTA 5 indireyim diye yanlışlıkla San Andreas indirdim, tamam mı? O öyle o şekilde oynadım. Sonra o bilgisayar tabi virüs falan girdi. Maalesef San Andreas gitti. Sonra format attık falan. San Andreas tekrar indiremedim.
Daha doğrusu indirmedim, indiremedim değil. Grove Street Home, evet. Lanet olsun diyor. Fuck, fuck the fifth up. Evet, uzun zamandır gelmiyordum. 5 yılın ardından diyor. Ya bu grafik ayarlamalarını gerçekten anlamadım. Neyse arkadaşlar, ilk video. Siz şikayetçi olursunuz arkadaşlar. Yorum yazın. Abi videoyu yani akıcı gözüküyor diye. Şu an zaten ben videoları izledim. Video gayet akıcı gözüküyor. Siz yazın yani, eğer şikayetçi olursanız ayarlamalardan bir şeyler yapmaya çalışırım. Big Smoke, ilk görev Big Smoke'dan başlıyoruz. Lanet olası Big Smoke. Ayı, öküz Big Smoke. Evet. Şimdi arkadaşlar Big Smoke görevin ismi. Şarjım hala 100 lan, ne kadar mutlu, ne kadar sevindirici, ne kadar güzel bir duygu şarjımın 100 olması. Evet, orada CJ'nin annesini görüyorsunuz. Aa, sanki müze geziyoruz gibi görüyorsunuz. Nasıl bir salaklık ama. Dur. Ha Carl, Brian ne yapıyorsunuz? Diyor bu ki Kendall'ın kız kardeşinin sesini hatırlıyor. Anne bunlar bir şey yapıyor burada. Bir halt çeviriyorlar. Anne gel buraya, hemen buraya gelmen lazım. Evet, Carl işte o anda eski şeyleri hatırlıyor. Arkadaşlar Brian diye bunun normalde bir kardeşi var ama Brian CJ yüzünden ölüyor. Çeteler yüzünden. Tam ölüm sebebi bilinmiyor ama CJ yüzünden ölüyor. Ve oradan bakıyor işte ve seni lanet olası evimden çık git. Seni döveceğim. Big Smoke ismi ben. Carl, chill chill. CJ? Oo benim köpeğim. What's up? Oğlum nasıl bir köpeğim ne demek lan? Bebeğim ne yapıyorsun? İyi misin? Okay man. Ya hayır be adamım. Annem öldü. Homie. Hey adamım. Annen için üzgünüm diyor falan diyor. Onları kim yaptıysa annene bulanları öldürenleri bulacağım diyor. Bizi kitap kutsadı. Biz de aynı şeyler güldürür, aynı şeyler ağlatır. Hangi kitap ya, ağzına tüküreyim? Orada başka bir şeydi de söylemeyeyim onu. Make us cry. Aa, gel gel diyor. Kardeşine diyor Cemetery falan mezarlıkta buluşalım gel diyor. Mezarlıktalar diyor be abi diyor. Ve Carl da arkadaşlar bu hayvan oğlu hayvan Big Smoke ile. Big Smoke'u en yakın arkadaşımız. Ve sopası da orada kaldı. O araba güzel araba Carl. Şey Smoke. İşte ben çok modifiye sevmem. Ben daha çok sade arabayı severim dedi Big Smoke. Ve Sweet ve Kendl diyor. I missed the 5 yıl sonra adamım. Neler yaptım falan diyor herhalde. Bir şeyler soruyor yani, tam anlamadım. Hey what's up gençler, ne yapıyorsunuz? Hi Carl. İyi oldu seni gördüğüm. Evet. Üzgünüm dostum, ne oldu, neler oldu? Can't believe. Sen buradan kaçıp gittin. Brian'ın ölümü gibi şimdi annemiz öldü. Senin yüzünden 5 yıl sonra diyor nigga diyor. Kız yine gidiyor. Nereye kaçıyorsun? Ya seninle uğraşamayacağım ya, senin yüzüne görmekten sıkıldım falan diyor. Ne, hangi cehenneme gidiyorsun kızım diyor.
Yine ona mı sevgilinin yanına mı gidiyorsun diyor. Sana ne lan diyor, giderim diyor. Aslında Amerika, Carl. Bırak bunu diyor. Carl gel benimle diyor. Abi Carl da arada kaldı. Fuck you Sweet. Aa shit, here we go again. Yine başlıyoruz lanet olası. Tis Sweet, lanet olsun böyle hayata. Her şeye lanet olsun. Dostum ne oluyor? Annemiz öldü ve hani gerçekten kötü bir şey diyor. Resmen kısa bir sana geçmiş götüreyim. The Devil, Big Devil, Little Devil. Bu adamın bu crazy, çılgın. Ve şimdi de annemiz falan diyor da herhalde. Ve ya Sweet burada arkadaşlar bunu atarlanıyor. Sen bizi bıraktın gittin, defoldun gittin Liberty City'ye diyor. Olay bu. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi buradalar. Ay Ballaslar. Incoming. Siper alın. Ananı satayım. Arabama ağzına ettiler diyor. Hemen bisiklette atlayın dostlar. Çılgın bir rentier. Evet, pedal çevireceğiz falan diyor. Bu arada parlak. Oğlum kısayım mı düşüreyim mi birazcık? Şöyle. Ya arkadaşlar ben karar veremedim parlaklık konusunda ama. Parlaklığı bir tık daha yükselteyim mi abi ya? Options'a gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir, sanki 80'e çıkarsam iyi olur mu? Ortalamaya çalışıyorum. Sanki 80'de bir tık daha iyi olur gibi arkadaşlar. Parlaklık normal telefonun parlaklığı daha yüksek. Neyse 80'de dursun bakalım derken. Şimdi burayı hatırlıyorum. Burada biliyorsunuz ki bize Ballas arabaları saldırıyor. Evet, Ballas arabaları lanet olası gelir gelir. Ananı satayım, gördünüz mü? Olanı gördünüz mü? Arkada spamlandı. Bir de şöyle bir lag vardı. Bak bak, bunları laga soktum şu an. Siz her arkaya baktınız arkadaşlar bu ilk görevde. Bakın sürekli araba tekrardan yenileniyor. O yüzden bu arabadan kurtulamıyorsunuz arkadaşlar belli bir süre. Bak bak sürekli yenileniyor bak. Görüyor musunuz? Sürekli yenileniyor araba. Sürekli yenileniyor. Hatta ben bu taktikle arkadaşlar ben bunları Ballas arabalarını ta Las Venturas'a kadar çekmiştim. Las Venturas'a falan götürmüştüm. Çöllere falan götürmüştüm. Hatta askeri üsse götürmüştüm. İnanmayacaksınız ama ben bunu askeri üsse götürmüştüm. Öyle bu gariplikti. Geliyorlar mı lan? Aa, salaklar geliyor. Evet, bu taktikte sürekli arkanıza bakarsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmadan bölümü, görevi geçebilirsiniz. Bu arada geliyorlar. Şimdi biz bunlar tabii bir şeyler konuştular ama ben orayı duymadım. Move it CJ. Lan geldim işte, ne boş yapayım. Shit, Ballas arabası peşimizde. Dağılalım. Evet, bu bunun peşine gidiyor. Hadi gel bizimden bilmem. Oğlum bak benim anama ne küfür ediyorsun? Zaten anam öldü bak. Anama küfür etme bak. Ryder seni döverim bak. Şimdi en yakın iki dostumuz olan Big Smoke ve Ryder ile maceralarımıza başlıyoruz. Liability CJ, hadi CJ daha iyi yapabilirsin falan diyor herhalde. Oğlum bak. Oğlum hayvan kadar olmuşsun zaten. Sen benim bisiklet sürüşümü beğenmiyorsun derken ooo beleş para her zaman buluruz. Salak Ryder veya Big Smoke Ez Ryder Ez herhalde. Oo abi bu evet parayı da aldık arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan polis? Sana mı bir şey diyorum? Yürü git lan. Ay ben polise niye vurdum? Abi.
Abi Allah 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 Allah. Dur dur, tamam kaçtım arkadaşlar, tamam tamam. Lan bir dakika polise. Lan arkadaşlar ya oğlum bu şey eğlence görevi bölümü değil. San Andreas'ta. Hikaye ne? Hikaye başlayacak. Geri mi geldin diyor tekrardan diyor. Hadi köpek diyor. Big Smoke'u bile geçemiyorsun diyor. Bir şeyler söylüyor. Ne diyorsunuz oğlum? Oğlum bak hareket yaparım. Şuraya atlarım. Sizin yapamayacağınız hareketleri yapalım. Bak bak bak. Ya bu basit bir hareket. O ayrı bir konu da. Evet arkadaşlar bu hayvanları takip ediyoruz. Zoba! Ulan ananın Allah. Ön falan nasıl kaldırıyoruz acaba onu bilmiyorum. Galiba ha bir kere böyle zıplayınca ön kaldırabiliyoruz. Oba! Hadi lan Ryder hadi gel. Ananı geldi. Bas abi bas bas bas. Ballas arabası geldi. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Yalnız Allah'tan. Oğlum git lan. Salak fake attım. Bunlar fake de kolay kolay mı bu yani? Bakmayın bunların böyle. Biz böyle sürekli arkamıza baka baka istemez aslında o taktiği yaptım da. Sürekli arkamıza baktığımız için bir şey yapamadı. O şimdi geri döner. Buradan aynen gidiyor. Onu takip etmekle alakalı video yapmayı düşünüyorum bu arada. Onu çünkü ben çok merak ediyorum. Nereye gidiyor acaba? Evet. CJ diyor. Tekrar geldin falan bir şeyler dediydi. Ryder boş yaptı. Ya oğlum bak küfür etme Ryder yeter ya. Short nigga. Oğlum ne yapıyorsunuz nigga? Tekrardan geldin diyor. Nasıl bisiklet sürmek diyor. İşte diyor falan diyor. Fuck up diyor. Daha sonra uğraşıyoruz diyor. Ay man diyor. I got the locks going to try it. Cut you later diyor. Bu arada sesleri bu biraz bana kısık geliyor ama diğer videoda eğer yine size de kısık gelirse de açarım arkadaşlar diğer videoda. She and get you some colors full diyor. Evet. Tamam hadi Ryder boş yap. Bu arada arkadaşlar San Andreas'ı ben Vice City olduğu gibi Vice müzik koymak istemiyorum da arkaya daha çok hani böyle küçük müzikler koyarım da giriş müziği falan. Onun dışında hani ya, şey müziklerini duymak istiyorum. Hani oyunun hani arabalarını bindiğimiz falan müzikleri onları açmak istiyorum. Telif yani ilk 3 videoda telif yemedim bilmiyorum. Çok gerçi açık değildi müzikler. Ve arkadaşlar Mission Passed işte bu müziği duymak. Beni duygulandırıyor. Beni duygulandırıyor. Hop şöyle kırabilir miyim? Şu teli kıracağım ya. Şu teli geriden lan oğlum dur. Dur. Ya sakin CJ. CJ sen de var ya her yapacağız. Sen basit bir sokak çeteciliğinden yani mafyaya dönüşeceksin. Yani başka şeylere dönüşeceksin derken Allah yine kıramadım lan lanet olsun. Seni o zaman elimle kırarım. İn abi. Bisikletini iner misin? Seni. Seni. Lan oğlum bisiklete ben diye bir komut vermedim ki sana. Lanet olsun CJ. Lanet olsun. Kır şunu. Kır. Canım istedi. Ryder'ın evinin önünü niye kırıyorsam. Salak salak. Neyse arkadaşlar şuraya girelim. Evine gir dedi ve save'ini al dedi. Adam gibi save al lan dedi. Tabii öyle demedi de. Oyun gayet kibar diyordu. Bak bu GTA San Andreas'ın bu arada bilgisayarda Türkçe yaması çok gayet kibar bir kişi tarafından yazılmıştı hatırlıyorum ama GTA Vice City'nin Türkçe yamasını yapan çok salak bir adamdı ya. Böyle çok saçma sapan gereksiz yazmıştı. Inter country, inter country, inter country.
Ha, bunlar şimdi save. Hepsi save. Abi bir sürü hile dosyası var. Ben o zaman en altına kaydedeceğim. Çünkü bir sürü varmış lan zaten. Tamam arkadaşlar, bunu kaydettiğimize göre hemen evden çıkalım. Evden çıkmadan önce gerçi şey vardı. Bizim üst kata bir çıkalım abi. Şu an bir kıyafetimiz falan yok da. Şurada aa, fotoğraf makinesi aldım. Ay kedi. Kediyi çekmeyeceğim de kedi. Ya arkadaşlar zamanında tabi hala geçerli bunlar da. Şey vardı böyle işte CJ'nin evinde böyle işte annesinin hayaleti falan böyle fotoğraf çekme falan. Hani böyle olayları zaten bilirsiniz. Hatta televizyonun fotoğrafını falan mı çek... Ulan yanlışla çektim, neyse. Garip garip şeyler vardı. Şimdi bir tane daha görev geçelim. Ryder'ın yürü git diyor evine. Şu fotoğraf makinesi elinden kaldırıp CJ yanlış anlayacaklar ya. Bu kim lan? Sen kimsin? Hey sen some shit. Sweet hi, what's up, ne yapıyorsun? Change run here diyor. Grove Street artık büyük bir aile değil. Sevilla Book ve Feminist and ve Temple Drive ve bunlar ayrıldı bizim çeteden diyor. Şöyle arkadaşlar, şimdi bunun Grove Street'in geçmişi çok daha büyük sandığınızdan evet falan diyor. Teşekkürler diyor. Diyor ki eskiden bizim çete daha güçlüydü ama artık Temple ve Sevilla adlı iki yani daha grup varmış. Onlar bu Grove Street, aslında Grove Street'i oluşturan ayrı 3 tane yeşil çete var. Biz şu an bir tanesiniz, diğer ikisi de farklı farklı yani ayrılmışlar. O yüzden bazı bölgelerde mesela böyle duvarlarda falan yazıyor. Bazı bölgelerdeki yeşil aynısı mesela şöyle, tamam mı? Tipi şöyle abi. Bunu da söylemek istiyorum. Belki bilirsiniz belki bilmezsiniz ama. Mesela şu ileride görüyorsunuz değil mi? Bir tane çete elemanı gidiyor yeşile. Aynı tipi aynı ama bize saldırıyor. Yani onlar bizim çetemize ayrılan çete elemanları olduğu için saldırıyor. Şimdi baseball. Arkadan birazcık müzik geliyor. Ha home ne yapıyorsun diyor. Evet home diyor. Gel giy. Evet evet diyor. Ne yap, beni sevmiyor musun diyor. Gel sarılmayacak mısın diyor. Aa, özür dilerim benim hatam diyor. Hey adamım sen ne yapıyorsun burada diyor. İçiyor ya gerizekalı. Bir pizza öyle pizzacıya gideceğiz diyor. Orada benim bir haraç kesmem falan lazım diyor. Bak eline tabanca al hemen öküz. Bu arada bir dahaki videoda müzikte bir tık arttırabilirim yüksek ihtimal. Aa evet hadi gidelim bitch. Oğlum bak bana bak sürekli hakaret ediyor. Bak Ryder senin ağzına hiç yakışıyor aslında yani. Yakışmıyor desem yalan olur. Senin gibi bir öküze yakışıyor yani şimdi. Diyor ki Ryder'la gidiyor. Defol git berberciye diyor. Ben de artık San Andreas ağzıyla konuşacağım ya. Defol git berberci. Ya. Neyse bir şey derdim de. Gerçi benim hatam, direkt adam lap diyor önüne çıktım. O arada o arabayı alırdım. Ama Ryder arabada inmiyor. Kendi arabasını bırakmıyor. Helal olsun yani. Ben olsam bırakırdım yani şu o sabre, çünkü bu arabadan daha iyi. Ne diyor? Ailen diyor işte homies diyor.
Ne zaman gideceksin falan diyor. Yo ben gitmeyi düşünmüyorum diyor. Aa, ben sizin için geldim diyor. Salak diyor, biz her zaman biz buradaydık diyor. Bastır falan diyor. Evet teşekkür ederim diyor. Önemli değil diyor. He önemli değil. Öyle bir şeyler söylüyor da biz hep buradaydın sen bizi sattın gibisinden şeyler söylüyorlar. Şimdi buraya geldik. Berber abi ne yapıyorsun? Bu adamın saç stillerini hiç zaman sevmedim. Hiçbiri güzel değil ama. Ha hiç güzel değil ya. Vallahi şu 500 dolarlık bir güzel. Geri kalan hepsi 5 para etmez. Afro mu yapsak lan? Afro yapalım mı? Afro bıyıklı olmasın ama mesela bir... Geçen biz hatırlarsınız hile şeyinde bunun sarısını yapmıştık. Normal afro mu yapalım ya? Allah hadi farklılık olsun arkadaşlar. Afro yapalım gitsin. Hadi gel. Zaten kaç dolar verdik? 100 mü? 150 dolar mı? 100 dolar verdik lan galiba. Aynen 100 dolar verdik. 100 dolar. Kaç dolar verdik bilmiyorum. 100 dolar civarı bir şey verdik. Göremedim tam. Neyse saçım BOK gibi oldu. Yani işte zaten Ryder söyleyecek şimdi kötü olmuş diye. Adamım. Aa. Kraken falan diyor. Adamım bok gibi olmuşsun falan diyor. Şimdi diyor bu hiç saygın kalmamış. Bu pizza bu çete hiç saygı kalmamış diyor. Buraya pizzacı dükkanı açmışlar diyor. CJ diyor içeri gir diyor ve bizim için pizza falan al diyor. Ben şu sigarayı bitirip bir geleceğim hemen diyor. Diyor ki burada yemek yiyebilirsin diyor. Yemek yemezsen geberirsin diyor. Enerjin düşer diyor. Çok yemek yersen de diyor. Bu sefer de diyor fetli olursun, yağlı olursun diyor. Koşamazsın diyor. Yani ya bu GTA San Andreas'ın zaten şu yanını çok seviyorum abi. Aa bu arada checkpoint save dedi. Tabi mobil versiyonda bilgisayardaki gibi hani checkpoint hani nasıl söyleyeyim. Yani bilgisayarda yoktu checkpoint, mobilde var tabi. Şimdi geldik. Şimdi buradan iki tane pizza, tamam mı? En ucuzundan ver ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bir tane daha. Tamam hadi bas git. Evet bu salak geldi. Oğlum gözünü seveyim bak ne yapacak arkadaşlar şimdi ya, yapacağını bakın bak bak. Gerizekalı. Sen eline bir de böyle art saat sürüyor. Şeye çıkarmış koy. Parayı ver lan lanet olası. Ryder yine olmaz. Sen ay ben Ryder dedim sen karıştırıyorsun. Baban için üzülüyorum diyor. Adam hakaret etti. Ryder seni ben kafana tüküreyim çılgın mısın? Sen bir bastasın CJ. Büyük bir bastasın diyor ve kaç diyor ağzına kırayım. O adam manyak çıktı. Bir dakika ben bunu eziyordum. Dur dur dur. Ha, gene aynısını yapacağım ki. Arabaya biniyoruz ve ben bu adamın kafasını uçuracağım. Dur dur. Geliyorum geri geliyorum dur dur. Şuradan şöyle ileriden dönelim. Oğlum Ryder senin yüzünden zaten bu olanlar başımıza geldi. Sus kapa çeneni. Oğlum bu bizim evimize kadar oğlum. Hah geber köpek, tam böyle köşeden vurdum. Evet köpeği de öldürdük. Bu bizim evimize falan bile geliyordu hatırlıyorum ya. Gerçekten hatırlıyorum. Evet pompalısını aldık. Valla ben olmasam seni bu adam vururdu. Kimse kusura bakmasın. Sen stresten arabayı falan da süremez anasını satayım. Neyse. Evet Ryder'la Ryder arabasını Ryder'ın arabasıyla defol gidiyoruz. Oğlum arabanın kaportasına vurdum la. Ay neyse. Abi sağdan dönelim. Bu adam bizim şeye geliyordu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Eve kadar geliyordu. Bunu denemiştim ben.
Baya böyle geliyordu ya. Baya ben zamanla San Andreas'ta bir şey denedim. Baya şey denedim yani. Evet ve görevi bitirdik arkadaşlar. İlk iki görevi bitirdik bu videoda. Daha doğrusu iki mi oluyor? İki oluyor herhalde. İki mi oluyor? Gibi bir görev gelip ilk somok görevinde bayağı bir şey yaptık. Zaten iki görev. Mission Puzzle Respect diyor. Bu arada ben istatistiklerime nasıl bakacağım ya? İstatistiklerime nasıl bakacağımı öğrensem çok güzel olacak. İstatistik hani böyle kası işte nereden öğreniyoruz? Onun kısa yolu var mı abi ya? Gözünü seveyim. Ha tamam buldum. Yumruk tuşuna bastığınızda sola kay yok. Basıp daha demin nasıl yaptım lan? Ha. Basıp tuttuğumuzda şey oğlum tamam. Niye böyle yapıyorsun? Respect ha tamam buradan arkadaşlar tam öğrendim. Saygınlık neredeyse sıfır. Staminamız birazcık var. Gel oğlum şunu bir aç artık. Senin var ya gelmişini. Ha. Muscle yani kasımız çok az var. Yağımız da biraz var yani o da çok yok. Ve seks appeal yani seks cinsiyet gücümüz mü artık yani ne oluyorsa onun da zaten San Andreas'e ne işe yaradığını anlamadım. Araba falan arabaya kız falan atıyorduk. Pek benim sevdiğim bir şey değil ama. Ben onu GTA Vice hiç yapmadım değil mi? GTA Vice onu bir ara yaparız ya. Pek benim yapmak istediğim bir şey değil ama onu bir ara yaparız. Canlı yayın falan ya da normal videoda yaparız. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Güzel videoda bu videoda San Andreas serisine bir giriş yapmış olduk. Gayet güzeldi. 22 23 dakikalık. Yani çok uzun çok kısa bir video da değil. Çok uzun bir video da değil. Orta bir içeriği 20. dakika yani 20 yaklaşık 20 dakika olması zaten bana yetiyor. Bir dahaki videoda gerekse ses ayarını yaparım, grafik ayarını yapabilirsem yaparım yani. İşte siz söyleyin, eksik varsa söyleyin. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bay bay.